İstanbul muhafızları korur çınarları onları, kötülerin korkulu rüyası, iyilerin küçük gizli kahramanı. İstanbul muhafızları.
Yıllar yıllar önceydi. İstanbul'un bereketli topraklarına küçük bir tohum tanesi olarak düştüm. Önce filiz verdim, sonra büyüdüm ve serpilip koca bir çınar oldum. Köklerimi tüm İstanbul'a saldım ve bu şehri korumaya söz verdim. O zamandan bugüne bu görevde bana yardım eden pek çok arkadaşım oldu. Şimdiki yardımcılarımsa sizlersiniz çocuklar. Mehmet, Zeynep, Ali ve Elif.
Günaydın patron. <laughs> Sana tasta çay getirdim. <laughs>
Neden sessizce yaklaşıyorsun Azmi? Beni mi korkutmaya çalışıyorsun sen?
Seslendim ama duymadın patron. <laughs> Çay.
<laughs> Çok yorgunum Azmi. Tüm gece icadım üzerinde çalıştım.
Kendini çok yoruyorsun patron. Biraz tatil mi yapsan?
Hayalimdeki üniversiteye girmek için tatil planlarımı erteledim Azmi.
Üniversite mi?
Unuttun mu şaşkın? Benim en büyük hayalim astronot olup uzaya gitmek. Bunun için de üniversiteye girmem gerekiyor.
Ama patron, üniversiteye nasıl gireceksin ki?
Dinle Azmi.
Evet çocuklar, bugün dersimiz erken bitti.
Ne? Yani çıkabilir miyiz öğretmenim?
Gürgen, lütfen yerine oturur musun? Sizlere sormak istediğim sorular var. Büyüyünce ne olmak istiyorsunuz?
Öğretmenim, Gürgen daha da mı büyüyecek?
Hasan? Ben polis olup kötüleri yakalamak istiyorum.
Hasan'la olan arkadaşlığımı gözden geçirmeliyim. İleride muhafızlara da katılır bu.
Evet Hamiyet.
Ben İstanbul Üniversitesi'nde okumak istiyorum. Astronomi ve uzay bilimleri.
Ne? Sen de mi astronot olacaksın?
Evet, artık çok güçlü bir rakibin var.
Ama...
Gürgen, eğer sen de o okulun kapısından girmek istiyorsan çok ders çalışmalı ve emek harcamalısın. Çok ders çalışmalı ve emek harcamalısın. Emek harcamalısın.
Ne yapacaksın patron? Ders çalışmaya mı başlayacaksın?
Madem o kapıdan girmek için çok ders çalışmak gerekiyor, biz de o kapıyı yok ederiz Azmi. Böylece ders çalışmama da gerek kalmaz. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Burası da ne böyle?
Merhaba Mehmet, biz de bilmiyoruz.
Sabah Elif aradı ve buraya gelmemi söyledi.
Anlaşılan üçümüz de aynı durumdayız.
Merhaba arkadaşlar. Koca Çınar'la size bir sürpriz yapmak istedik.
Sürpriz mi?
Evet, burası artık bizim antrenman sahamız.
Ha?
Gürgen ve Azmi'ye karşı artık daha güçlü ve hazırlıklı olacağız.
Harika. Hemen başlayalım.
Ama çok zorlu görünüyor.
Ve de yorucu. Amaç da bu zaten. Hadi koşuyla başlayalım.
Hadi ama patron. Planın ne? Lütfen anlat.
O yüzden buraya geldik şaşkın. Yeni icadımı test edeceğiz. İşte çamur çıkaran 1-2. Bu cihaz herhangi bir toprak parçasını bataklığa çevirebiliyor.
Gerçekten mi?
<laughs>
Ne? Oo!
Gerçekten Azmi, gerçekten. Bu sayede o İstanbul Üniversitesi kapısının altındaki zemini bataklığa dönüştüreceğiz ve kapı bataklıkta gömülüp yok olacak.
Hı?
<laughs>
Hı? Ha? Hı. Patron, şimdi tüm bahçe sivrisinek dolacak. Hı.
Merak etme Azmi, bu cihaz çift fonksiyonlu.
Hı? Aa.
Aynı zamanda da bataklıkları kurutabiliyor.
Ha?
<laughs> Benim bir hayalim var biliyorsun sen Azmi, şu kapıyı halledip hedefe yürüyelim. Okuldaki dedi ki çok çalışacaksın Gürgen, emeksiz açılmaz hiçbir kapı kendiliğinden. Ah, bizi tanıyın artık, bizim yöntemlerimiz çok farklı. Biz de çalışırız, emek sarf ederiz ama sizinkinden birazcık farklı.
Patron yine çıldırdı bak, çamur çıkaran 1200'ü icat etti. Eğitimin önündeki tüm engelleri, kapıları, duvarları tırmalayacak.
Ah, bizi tanıyın artık, bizim yöntemlerimiz çok farklı. Biz de çalışırız, emek sarf ederiz ama sizinkinden birazcık farklı. Ah, bizi tanıyın artık, bizim yöntemlerimiz çok farklı. Biz de çalışırız, emek sarf ederiz ama sizinkinden birazcık farklı. Tamam mı?
Hadi arkadaşlar. Hadi daha hızlı. Daha hızlı.
Çok yoruldum. Biraz dinlenemez miyiz?
Gürgen ve Azmi dinlenmiyorlar. Hadi hadi.
Ay, elim çok acıdı.
Acı yok Ali, acı yok. Başarabilirsin. Hadi Zeynep.
Ay. Ha? Sesi siz de duyuyor musunuz?
Ha? Ne sesi?
Hı? Patron, ben küçük bir kapı bekliyordum.
Merak etme Azmi, birazdan ufalacak. <laughs>
Arkadaşlar devam etmeliyiz.
Bir tur daha koşabilirim.
Ali ve ben çok yorulduk Elif.
Abartmayın, bakın bana.
Ha? Ama herkesin fiziksel yapısı bir değil ki. Evet, bazı çocuklar spora daha yatkın olabilir. Bazılarının da başka yetenekleri olabilir. Kendini diğerleriyle kıyaslamamalısın.
Ne dedim ki ben şimdi?
Ha? Koca Çınar bizi arıyor.
Merhaba Zeynep, herkes yanında mı?
Merhaba Koca Çınar. Evet, bir şey mi oldu?
Çocuklar, Gürgen ve Azmi İstanbul Üniversitesi kapısına zarar vermeye çalışıyor.
Hı?
Hemen geliyoruz Koca Çınar.
Vakit yok, acilen oraya gitmeniz lazım.
Ama nasıl?
Gökyüzüne bakar mısınız?
Ha?
Bu bir helikopter.
Ha? Ne kadar sessiz.
Evet çocuklar. Bu sessiz helikopterle Gürgen ve Azmi fark etmeden onlara yaklaşabilirsiniz. Helikopteri ben uzaktan kumanda edeceğim. Hadi hemen binin.
Patron, ya muhafızlar gelirse?
Merak etmez mi? Onlar gelmeden işimiz biter. <laughs> Her yer mis gibi çamur kokuyor. Oh! <laughs>
Mis gibi mi? <laughs> Çamur maskesi.
Bu kapı 1865 yılında yapılmış. İlk olarak İstanbul surlarının ana kapısı olarak tasarlandığı söyleniyor. Fakat daha sonra bu düşünceden vazgeçilmiş ve kapı Harbiye Nezareti binasına yapılmış.
Harbiye Nezareti ne demek?
Günümüzdeki Milli Savunma Bakanlığı'nın eski adı diyebilirim.
Çok görkemli bir kapı değil mi?
Evet Ali. Ortada büyük, yanlarda iki tane daha küçük kemerli girişi var. Kapının yanlarında birbirinin aynı olan iki katlı burçlar var.
Harika.
Hı? Olamaz. Aşağı bakın.
Ha?
Gürgen toprağı bataklığa çeviren bir icat yapmış çocuklar.
Hı? Aa. Patron. Patron!
Ne var Azmi? Görmüyor musun? Meşgulüm.
Patron, muhafızlar geldi.
Ne? Muhafızlar mı?
Ay!
Azmi, gördün mü ne yaptığını? Bu suratının hali ne?
Çamur maskesi patron, cilde iyi gelir.
Çabuk sil şu yüzünü. Hani İstanbul muhafızları nerede?
Orada.
Oh.
Ne yapacağız?
Kapı bataklığa gömülmeden onları durdurmalıyız.
Çok az vaktimiz var.
Koca Çınar, bizi indirebilir misin?
Sıkı tutunun çocuklar. İnişe geçiyoruz.
Hadi Azmi, hadi.
Patron, yetişemiyorum, olmuyor.
Kapıyı bataklıktan çıkarmalıyız.
Aklıma bir fikir geldi. Dinleyin.
Öyle mi? Anlaştık o zaman. Ben Koca Çınar'a planımızı iletiyorum. Helikopteri ayarlasın.
Elif, başarabilecek misin?
Elimden geleni yapacağım.
Vazgeç Gürgen. Yine kaybedeceksin.
Çırpındıkça batıyorsun.
Her zamanki gibi.
Şu icadıma ulaşırsam siz görürsünüz.
Ali, işbirliği yapmamız lazım.
Patron, çamur çıkaranı aldılar.
Koş Azmi, koş. Biz daha güçlüyüz. Ellerinden alabiliriz.
Siz daha güçlü olabilirsiniz ama biz bir takımız.
Ay, çocuklar. Yardım edin bize. Kurtarın çocuklar lütfen.
Tamam, tamam, siz kazandınız.
Bence bu ders onlara yeter.
İcadı tersine çalıştırmazlarsa batacağız patron.
Mehmet, alabilir miyim? Sanırım bu tuş işlemi tersine çeviriyor.
Elif'e bakın.
Ha? Yaşasın! Kapıyı kurtardık.
Orada rahat mısın Gürgen?
Siz gelirseniz göstereceğim size.
Patron bak, biraz daha çamur var. Yüzüne çamur maskesi süreyim mi?
Azmi!
Senin uslanmaya niyetin yok. Böyle çıkılır mı Gürgen Feza'ya? Elinde oyuncak bir tabanca, çamurun içinde bir sağa bir sola. Olmaz o iş. Astronot okumayan olamaz. Kozmonot çok çalışıp derslerini geçeceksin. Önce okulunu bitireceksin. Sonra bir sınav daha vereceksin. Üniversiteye gireceksin. Astronomi bölümünü seçeceksin. Bir de o kapıları sökmeyeceksin. Ah, uslan Gürgen, uslan artık. Uslan ki ol bir astronot. Ah, inan Gürgen, inan artık. İnanırsan olursun astronot.
Yine başardınız çocuklar.
Bu kez neredeyse başarıyordu.
Elif'in akrobatik hareketleri sayesinde kapıyı kurtardık.
Merak etmeyin arkadaşlar. Yeni antrenman sahasında size hepsini öğreteceğim.
Hayır.
<laughs>